Selamünaleyküm arkadaşlar. Hava filtresi değişimi. R250 hava filtresi değişimi. Biz burada şimdi filtreyi değiştirdik. Bu eski filtremiz. Filtreyi değişmek için ne yapıyoruz? Onları tek tek anlatacağım size ve bir yandan da geri toplamayı göstereceğim. Aynı şekilde. Arkadaşlar ilk önce seleyi çıkarıyoruz. Seleyi çıkarttıktan sonra çamurluğu sacını tutan şurada bir tane vidamız var. Bir tane de şurada altta vidamız var. Bu ikisini söküyoruz. Bu ikisini söktüğümüz zaman çamurluk aşağıya düşüyor ve esneme payı oluyor. Aynı olayı daha da esneteyim diyorsanız arka tarafta, diğer tarafta da aynı olayı gerçekleştirebilirsiniz. Şuradaki vidayı, alttaki vidayı çıkarmak için mecburen braketin vidasının tekisini çıkarıp diğerini gevşetip şu şekilde buradan vidaya ulaşabiliyoruz. Daha sonra şurada 3 tane vidamız var. Arkada yıldız vida bunlar. Bu vidaları çıkarıp hava filtresini şu boşluktan komple yere alabiliyoruz. Takarken de yeri takıyoruz bu şekilde. Daha sonra yaptığımız işlemlerin tersini şimdi hepsini tek tek montajını yapacağız. 5 alyen 5 alyen ile önce şarjlı matkabı hazırlasaydım aslında çok iyi olurdu. Böyle alyenle uğraşmazdık. Bu birinci. Şu şekilde güzelce tutturduk. Ondan sonra hemen alıyoruz. Braketin 6 numara alyenle Aynı şekilde şey yapıyoruz. Daha sonra hemen oğlum bunun şeyi nerede, vidası?
Oranın vidası mı?
Evet.
Dur bakayım.
Daha sonra kapağımızı alıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde. Şurada tırnaktan içeriye itekleyerek şuradan da aşağıya bastırarak yuvasını oturtuyoruz. Yuvasını oturttuktan sonra şu tutan yıldız vidasını takarak aşağıyı sabitliyoruz. Ardından yine aynı şekilde oturdu değil mi oğlum burası? Şeyler var oğlum. Dur dur. Takıyoruz. Tak. Vidalarımızı taktıktan sonra selemizi takıyoruz. Selemizin altında selemizi tutan vidamız var. İlk önce onu takıyoruz. Önemli değil o kadar ya. Şekli şemal aynı olsun yeter. Çalıştır. Ve kapaklarımızın vidalarını da taktıktan sonra çivileri var arkadaşlar. Çivileri altına soketlere güzelce yerleştiriyoruz. Önce arka taraftan başlayarak daha sonra üst tarafımızı getiriyoruz. Bastırıyoruz.
Vidamızı sıkıca kapatıyoruz.